Bir hayalim vardı benim. Güneşin doğuşunu gökyüzünden izlemek. Vatanım uğrunda şehit düşmek. Bayrağa bir damla da olsa kan vermek, can vermek. Hayalimin ilk adımını atmıştım aslında 2013 yılında. Çeşitli sınavlardan geçerek girmiştim o okula. Nereden bilebilirdim ki Bozkurt'un hain ilan edileceğini? O bayrağı fetöcü bir piçin boynundan çekip de sen bunu hak etmiyorsun diyebileceğini. 2 yıl boyunca büyüttüm içimdeki şehitlik ateşini. O ateşte 2015 yılında kor olacağımı anlayamadım. Ülkemde, vatanımda FETÖ'cü piçlerin hüküm süreceğini, devletimin her kademesine sızıp da kendilerine engel olabilecek 1803 vatan evladını hain ilan edebilecek kadar şerefsizlik yapacağını. Ve işte, ve işte en acısı da devletimin bunu gördüğü halde beni öz yurdumda mazlum bırakacağını anlayamadım. Alnıma kapkara bir leke sürülmüşken ne küstüm ne de ihanet ettim. Ve her cümlemde de devletim var olsun, vatanım sağ olsun dedim.
Olmadı işte. Hayallerim vardı benim. Tek bir yolda can vermek. Aileme şanlı Türk bayrağına sarılı tabutumu hediye etmek. Yansın, yansın zulmedenlerin ocağı. Zulme sessiz kalanların, başımıza bu derdi açanların, haykırışımızı bir nebze olsun duymayanların mevkisi, makamı, koltuk sevdası yansın gardaş.